Merhaba, benim adım İki Nokta. Gördüğünüz gibi iki noktanın üst üste konulmasından oluşuyorum. Nokta, virgül kadar çok kullanılmasam da beni de yazınızda kullanacağınız yerler var. Şimdi beni nerelerde kullanmanız gerekiyor açıklıyorum çocuklar. Lütfen dikkatlice dinleyin. Ekrandaki cümleleri de okumayı ihmal etmeyin. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonunda, kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonunda, ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için, karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonunda, genel ağ adreslerinde, matematikte bölme işareti olarak kullanılıyorum çocuklar. Beni yazı yazarken gerekli yerlerde kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın.